Değerli izleyenler, Sivas Gündemi'nin yeni bölümüyle karşınızdayız. Bugünkü programımızın konuğu Doçent Doktor Hasan Coşkun. Hocam öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Hasan Hocam, kendisi aslen Sivaslı olmakla birlikte şu an Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi Artova Meslek Yüksekokulu Müdürlüğü görevini yürütüyor. E, hocam, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz? Kendinizden e, bize bahseder misiniz? İzleyicilerimize bahseder misiniz?
Teşekkür ediyorum. Ee, ben bin dokuz yüz yetmiş beş Sivas Altınyayla ilçesinde doğdum. Altınyaylalıyım. Ee, aslında resmi nüfusta Şarkışla doğumlu olarak gözüküyor. Daha önce Şarkışla'ya bağlı olduğumuz için.
Tabii.
Ee, ilk orta ve lise eğitimimi Altıyayla'da aldım. Daha sonra bin dokuz yüz doksan altı yılında dokuz Eylül Üniversitesi İlahiyat Fakültesinden mezun oldum. iki bin bir yılında Erciyes Üniversitesi'nde yüksek lisansımı tamamladım. iki bin on dört yılında doktoramı tamamladım. Ee, Sivas'ta e, değişik ortaokul ve lise düzeyinde eğitim kurumlarında öğretmenlik yaptım. Ee, Ve Çocuk Yuvası'nda, Sivas Çocuk Yuvası'nda sekiz yıl uzman öğretmen olarak çalıştım. Ee, Ve Sivas Çocuk Hakları İl Temsilciliğini yürüttüm. Çocuk hakları ile ilgili o dönem çok ciddi çalışmalar yaptık. Her kütüphaneye, Sivas'ta her okula Çocuk Hakları Sözleşmesi'ni hazırlattık, tasarladık. Onu çerçeveleterek okullara astık. Yani çocuk haklarının bilincinin geliştirilmesi için. Ve iki bin sekiz yılında bir grup arkadaşla Aşık Talibi Coşkun Kültür Derneği'ni kurduk. Ee, da Sivas Kültür Dergisi'ni yayınladık. Yani bu çok ciddi bir çalışmaydı. Aslında Sivas Kültür Dergisi'ni on iki sayı yayınladık.
Evet, tabii.
Ee, sponsorlar e, aracılığıyla bastırdık. Ee, ve yirmi bin yaklaşık dergi dağıttık. Amacımız tabii Sivas'ın tanıtımını yapmak, Sivas kültür, tarih ve medeniyetine katkıda bulunmak.
Evet.
Aslen de Alevilik Bektaşilik üzerine çalışıyorum. Ee, yanımda da o kitaplarımdan biri var. Tokat Alevileri Sırrımız Türklük diye bir eserim var. Bu iki bin yirmi bir yılında e, yayımlandı. iki bin on yılında da Sivas Alevilik diye bir kitap yayınladım. En son e, bir ay önce de Anadolu Aleviliğinde Dedelik Kurumu e, isimli bir çalışmam yayınlandı. Türkiye'de e, Alevilik ve Bektaşilik geleneğinde dedelik kurumu ile ilgili üç eserden birisi. Bir de siz de bahsettiniz, Aşık Talibi Coşkun dedemle ilgili bir kitap iki bin on sekiz yılında Sivas Belediyesi yayınlarından çıktı.
Evet.
Yine iki tane de şiir antolojim var. iki bin on yılında Yetim Şiir Şöleni düzenledik, organize ettik. yüz yetim çocuğa çeşitli hediyeler dağıttık. Allah razı olsun sponsorlarımız aracılığıyla. Ve aynı zamanda o bir yarışma düzenledik. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın desteğiyle ödül verdik şairlere. Çok ciddi karşılık buldu. Makedonya, Azerbaycan, hatta A B D'den, Balkanlarda birçok ülkeden şairler şiirleriyle, yani internet üzerinden katılım sağladılar. Ve o şiirleri de Yetim Şiirler Antolojisi diye bir antoloji şiiri ha, kitabı haline getirdik. Yani ve nitekim de o dönem gazetelerde artık yetimlerin de bir şiir antolojisi var diye haberler yapıldı.
Evet.
Ulusal gaz- gazetelerde. Ee, ve e, hakikaten çok ses getirdi. O Yetim Şiirler Antolojisi, Yetim Şöleni. Ee, Sivas'ta o, o dönem Doğan Bey Belediye Başkanı'ydı sağ olsun. Onun da desteğiyle bir yetim şöleni e, gerçekleştirdik. yüz yetim çocuğa çeşitli hediyeler dağıttık. E, ve çeşitli sosyal ve kültürel faaliyetler yürüttük. E, tabii iki bin on beş yılında e, doktoram bittikten sonra Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'ne geçtim. Orada iki bin on dokuzda doçent e, oldum. E, şu an Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi Artova Meslek Yüksekokulu'nun müdürlüğünü yürütüyorum. E, ve çeşitli sosyal ve kültürel çalışmalarımız devam ediyor. Teşekkür ediyorum.
Ee, hocam dolu dolu çalışmalarınızdan ötürü e, öncelikle sizi e, tebrik ediyoruz. E, tabii Sivaslı olmanız hasebiyle yapmış olduğunuz çalışmaların da çok büyük ehemmiyeti var.
Teşekkür ederim.
E, nihayetinde Sivas Anadolu'nun en kadim şehirlerinden biri olmakla birlikte e, hem tarihi perspektifte hem kültür anlamında hem e, sanat anlamında e, gerek yazılı gerek sözlü edebiyat alanında e, çok büyük e, isimler yetiştirmiş, e, Türk halk edebiyatına çok büyük isimler kazandırmış bir e, şehir. E, Anadolu'nun pek çok güzide kenti e, kentinde olduğu gibi diyelim daha doğrusu, ama tabii e, Sivas sanırım bunların e, öncüllerinden birisi. İşte e, tarihe baktığımız zaman e, <laughs> dedeniz de bunlardan bir tanesi olmakla birlikte e, çok e, önemli isimler e, sahneye çıkmış.
Evet, eyvallah.
E, sizin bahsetmiş olduğunuz işte e, Yetimlere yönelik bir organizasyondan bahsettiniz. Aslında bu belki insanların çok aklına gelmeyen bir şey ama yapmış olduğunuz çalışmanın da işte ulusal basında yer aldığını görüyoruz. Benim burada dikkatimi çeken nokta şu oldu: işte tamam Sivas bir aşıklar şehri ama halk edebiyatında ya da işte sözlü edebiyatta, yazılı edebiyatta daha böyle kıyıda köşede kalmış alanlara yönelmek sanırım Sivas'ın o kültürel zenginliği anlamında çok daha büyük bir misyonu üstlenmiş bulunuyorsunuz. Sivas'ın değerlerini biz kamuoyuna ya da Türkiye geneline, belki dünya ölçeğinde tanıtma anlamında bazı sıkıntılar yaşıyoruz bence. E, tamam, takdir etmek gerekiyor. E, ilgili kurumlarımız, kuruluşlarımız, dernekler, vakıflar e, bir takım faaliyetlerde bulunuyorlar. Ama biz şunu söylüyoruz, yani e, güzel ama daha fazlası olsun ya da e, daha güzel olsun, daha iyisi olsun. Çünkü Sivas bunu hakikaten e, gerçek manasıyla hak eden bir şehir. E, siz bu konuyla ilgili neler söylersiniz?
Şimdi e, öncelikle şunu söylemek istiyorum. E, Biz burada Sivas'ta bulunduğum süre içerisinde yaptığımız sosyal ve kültürel faaliyetlerde dergicilik faaliyeti çok önemli. Çünkü her dergi bir okuldur.
Evet.
Sivas Kültür Dergimizde çok önemli yazarlar yetiştirdi.
Kesinlikle. Evet.
Yetişmesine vesile oldu. Hakikaten Sivas hep slogan olarak kullanılır. Kültür şehri Sivas.
Evet.
Sivas kültür ve medeniyet şehri aslında.
Tabii ki.
Medeniyetlerin buluşma noktası, medeniyetlerin kavşak noktası. Ee, Sivas, Türk İslam kültür ve medeniyetinin adeta harmanlandığı, neşvünema bulduğu, vücut bulduğu, yani teşekkül ettiği diyelim.
Vücut buldu diyebiliriz. Tabii.
Teşekkül ettiği. Yani biz buna, ben sosyoloğum acizane, sosyolojik manada inşa diyoruz.
Evet.
İnşa edildiği bir şehir.
Kesinlikle.
Ya medeniyet diyoruz. Yani medeniyet, Medine kelimesiyle aynı kökten geliyor. Medeniyet, Medine, yani uygarlık demek.
Evet.
Medine, medeniyet, Medine şehir demek. Yani şehirde meydana gelen uygarlığı ifade eder medeniyet.
Evet.
Şimdi e, toplumlar yani gerçekten e, anlam fabrikalarıdır.
Evet.
Her toplum, hele de Sivas'ta yaşayan şu an e, halkın, Sivas'ta yap, e, yaşayan e, gerçekten e, köylüsü, kasabalısı, e, yaklaşık yüzde seksen doksanı e, Türk ve Türkmendir. Göçebe, Orta Asya'dan gelmiştir buraya.
Evet. Tabii.
E, ve ta Selçuklar döneminden başlayarak Osmanlı döneminde de hatta on yedinci yüzyıla kadar, on altıncı on yedinci yüzyıla kadar bugünkü gördüğümüz işte o kırk iki pare Elbeyli köyleri dahil Kangal, Altınyayla, Şarkışla, işte Yıldızeli bu civarda e, ve Sivas'ın ilçeleri, köyleri, beldelerinin tamamı neredeyse e, Türk ve Türkmen kültürünün e, neşv-ü nema bulduğu, Türk ve Türkmen dilinin, geleneğinin, örfünün, ananesinin e, hayat bulduğu, yaşam bulduğu ve canlı, hala canlılığını koruduğu üstelik.
Evet. Evet. Yıldızeli. Evet. Evet.
Bakın e, ben daha önce bir bildiri sunmuştum. E, Türk e, İslam kültürünün e, Anadolu'da izleri.
Evet.
E, ve bu bildiri uluslararası bir e, sempozyumda Antalya'da sunmuştum. Bir ödül aldı. <clears throat> Şimdi şöyle, Orta Asya'daki e, biliyorsunuz Türkler Oğuzlar diyelim.
Evet.
Türkmenler, Türklerin, Türkmenlerin e, Anadolu'ya gelirken e, Türk kültür, e, Türk kültürel kodlarını diyelim.
Evet. Unsur, kültürel unsurları.
Evet, kültürel değerlerini buraya kadar taşımışlar.
Evet.
Ve e, burada Türk ve İslam kültür ve medeniyeti, e, bunun içerisinde neyi sayabiliriz? Mesela e, kültür ve medeniyetin köklerinde kesinlikle bilim var, sanat var, edebiyat var, e, tarih var, gelenek var.
Evet. Edebiyat var. Evet.
Şimdi Türk ve İslam bilim geleneğinin e, en önemli e, merkezlerinden birisi e, işte Gök Medrese, Buruciye Medresesi, Çifte Minareli Medrese ve bu medreseler yani bugün e, maalesef toplum tarafından şöyle algılanıyor.
Evet. Medrese.
Sanki bu medreseler sadece din bilimleri okutulan medreselerdi ama öyle değildi.
Tabii. Evet.
E, işte Gök Medrese, e, Buruciye Medrese'de astronomiden tıbba kadar.
Tabii. Yelpaze oldukça geniş.
Tabii birçok e, biz bugün işte fen bilimleri diyoruz.
Evet.
Fen bilimleri ama fen bilimlerinin yanında din bilimleri, e, fen bilimleri ve bugünkü manada sosyal bilimler dediğimiz işte arkeoloji, antropoloji, sosyoloji, psikoloji, e, sosyal psikoloji gibi, e, etnoloji gibi bilim dallarının e, neredeyse hepsi tabii o dönem bu tarih biliminin içerisindeydi.
Sosyal bilimler. Tabii. Evet.
Sosyoloji, psikoloji, ve e, antropoloji gibi bilim dalları tabii on sekizinci yüzyılın ikinci yarısından sonra felsefeden e, ayrılarak bağımsızlaşmaya başladı.
Çok daha geç tarihte yüzyıl. Tabii. Evet. Yeni bir bilim dalı olarak.
Yani o dönem ama tarih biliminin içerisinde e, bu köklü medreselerde, ilim, bilim merkezleri bunların hepsi.
Tabii ki.
Bu bilim merkezlerinde e, bu bilimler okutuluyordu.
Evet.
Yani bu kadar güçlü bilim adamları, e, üstelik şöyle bir gelenek var. Orta Asya'dan özellikle Horasan büyük bir bilim merkezi.
Evet tabii.
Anadolu'da işte Sivas'ta bu manada düşündüğümüz zaman hep biz hani türbelerini görüyoruz. İşte gidiyoruz Abdurrahman Gazi Hazretleri diyoruz.
Evet. Hı.
İşte Şems Sivasi, işte Kadı Burhanettin.
Kadı Burhanettin tabii yine önemli.
Bu isimler halk arasında bir evliya, işte türbe, veli zat gibi değerlendiriliyor. Ama bu şahsiyetlerin birçoğu gerçekten çok geniş ufka sahip, medeniyet bilincine sahip ve Türk ve İslam geleneğini geçmişten günümüze aktaran eserler vermişlerdir.
Evet. Taşıyıcılar tabii.
Tabii ki bunları korumuş ve bir de aktarmışlar.
Hocam. Tabii.
Bunların eserleri üzerine çalışmalar yapılıyor.
Tabii ki.
Yani bu edebiyat sadece bir tanesi.
Tabii.
Edebiyat ama en güçlülerinden biri. Hele de Sivas özelinde düşündüğümüz zaman, çünkü neden Sivas bin beş yüzün üzerinde sadece halk aşığı yetiştirmiş.
Evet.
Halk ozanı ki bunların içerisinde biliyorsunuz Aşık Veysel gibi, Aşık Talibi Coşkun gibi, Aşık Ruhsati gibi büyük ozanlar var.
Çok ciddi bir rakam. Coşkun gibi.
Ve bu ozanlarla ilgili daha yeni yeni aslında mesela Aşık Veysel'in dünya tasavvuru, toplum anlayışı, işte din anlayışı, teoloji anlayışı yeni yeni çalışılıyor bunlar.
Evet. Yani literatüre yeni kaynaklar giriyor ama işte çok geç e, kalmış aslında böyle bir zenginlikte.
Tabii ki işte bu demin siz de söylediniz. E, acizane benim e, tavsiyem şu. Tabii ki biz akademisyeniz.
Değil mi?
Akademisyenlerin en önemli görevlerinden birisi bu. Yani akademisyenler, e, aydınlar, e, entelektüeller e, kendi toplumunun e, sosyal, e, kültürel ve tarihi değerlerini e, anlamak, anlamlandırmak ve aynı zamanda yeni kuşaklara aktarmak gibi bir görevleri var, vazifeleri var, sorumlulukları var.
Kalem oynatanlar ve anlatmak mecburiyeti. Evet.
O manada ben buradayken de daha önce Sivas'ta çalışırken Şehrin Kapıları diye bir yerel <laughs> televizyonda televizyon programı yapmıştım. Orada gördüm. Yani ben inanın Amerika'dan, A B D'den, birçok Avrupa ülkesinden e, ya böyle mesaj, mail geliyordu ki biz sizin saat altıda programınız, o dakikada televizyonun karşısına geçiyoruz. Çünkü neden? Sivas'ı, Sivas'ın değerlerini, tarihini, kültürünü, geleneğini, göreneğini öğreniyoruz diye mesajlar, geri dönütler arıyorduk.
Evet.
Yani çünkü neden? Sivas çok köklü bir şehir. Medeniyet birikimi çok güçlü. Yani bu kadar güçlü medeniyet birikiminin olduğu, kültürel kodlarının çok zengin olduğu dedik ya, işte e, mesela Kangal, Gürün, Altınyayla o civar biliyorsunuz yeni il kazası, daha Sivas e, şehir yapılanmasının teşkilatlanması oluşmadan önce, teşekkül etmeden önce yeni il kazası Oğuz boylarının, Türklerin, Türkmenlerin yerleştiği ve Türk kültür, gelenek, görenek, örf ve ananelerinin diri bir şekilde yansıdığı bir bölge, saha. Hatta ben orada da çalışma yaptım. E, doktora çalışmamda Kangal e, geleneksel Alevi örgütlenmesi, Sivas Kangal Türkmen Alevileri örneğiydi. E, bir kısmını yayınladım. Tezimin hepsi de yayınlanmadı. Yani bu manada Sivas'ta yapılacak çok şey var. E, şunu düşünüyorum. Yani Sivas'ın belediye başkanının, valisinin e, ve bürokratlarının kesinlikle sadece hani Sivas Kültür Şehri sloganıyla yetinmemesi, kesinlikle
Altı boş kalmamalı. Kesinlikle doldurmalı. Yani Sivas zaten e, mevcudunda barındırmış olduğu unsurlarıyla aslında bu sloganın altını dolduruyor. E, böyle bir varlıktan söz edebiliyoruz ama e, bunları işte icraatla sanırım e, doldurmak gerekiyor.
çok güçlü bir potansiyeli var.
Tabii.
Bu potansiyelin farkındalık diyoruz.
Evet.
Farkındalığını arttırarak bu kültür ve medeniyet birikiminin gün yüzüne çıkarılması, sahip çıkılması gerekiyor. Geçen sizin gazetenizde bir haber gördüm ben. Aşık Talibi Coşkun benim dedem olması bir tarafa. Sivas'ın önemli ozanlarından Atatürk'ün özel kalem müdürü Recep Peker tarafından takdirle ödüllendirilmiş ve Aşık Talibi Coşkun kahramanlık destanları yazmış. Atatürk'e Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün vefatında yani yaklaşık otuz kırk beyitlik bir şiir, ağıt yakmış Atatürk'ün ölümüne.
Evet.
Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün vefatında. Şimdi ve onlarca bir destan şairi, büyük bir destan şairi onlarca şiiri ve Coşkun, Talibi Coşkun'a Coşkun soy isminin verilmesinin sebebi Cumhuriyet'in onuncu yıl kutlamalarında Ankara Uluslu Meydanı'nda söylediği destanlar.
Evet.
Ya bu ne kadar seri, güçlü, güzel destanlar okuyor, kahramanlık şiirleri söylüyor diyerek Bunun soy isim Coşkun olsun soy isim deniliyor.
Coşkulu. Evet.
E, oradaki jüri tarafından. Mesela Ankara Dil Tarih Coğrafya Fakültesi Türkiye'nin en köklü üniversitelerinden birisi.
Evet. İlk üniversite. Türkiye'nin ilk üniversitesidir.
Evet.
Cumhuriyet tarihinin.
Dil Tarih Coğrafya Fakültesi'nin e, Faruk Sümer gibi, Afet İnan gibi, e, e, Ahmet Edip Uysal gibi profesörleri tarafından Talibi Coşkun'a verilmiş bir belge var.
Tabii.
Daha Türkiye'de diyorum, Sivas'ta değil, hiçbir ozana böyle bir belge verilmemiştir.
No.
Çok önemli bir ozan olduğu, büyük bir filozof şair olduğu ve Talibi Coşkun'un eserlerine sahip çıkılması gerektiği. E şimdi gel gör ki diğer tarafta bakıyorsun Talibi Coşkun'un evi yıkılmak, göçmek <laughs> üzere.
Evet.
Şimdi bunu gördüğümüz zaman biz bir taraftan Sivas'ın sahip olduğu kültür ve medeniyet birikimine sahip çıkılması gerektiğini söylüyoruz.
Maalesef. Evet.
Bu güçlü potansiyelinin değerlendirilmesi gerektiğini söylüyoruz. Ama bir taraftan da evinin yıkılmak üzere olduğunu görünce de açık konuşalım, üzülüyoruz yani.
Üzülüyoruz tabii.
Üzülmemek elde değil. Benim bakın ben Aşık Veysel'le ilgili üç yıl önce bir e, makale kalem aldım. E, dedemle ilgili de işte bu kitabı yazmak nasip oldu. Sağ olsun o dönem belediye başkanı e, Sami Bey basmıştı, kitaplaştırmıştı. Şimdi Aşık Veysel'le ilgili de ben Aşık Veysel'in e, türkülerinde e, Alevi Bektaşi kültürünün izleri diye bir makale kalem aldım. iki bin yirmi bir yılında yayınlandı. Türk Kültürü Hacı Bektaş Veli Araştırmaları Dergisi'nde.
Evet. E, Hocam programımızın <laughs> yavaş yavaş sonuna geldik. Ee, özetle toparlamak gerekirse işte siz de bahsettiniz. Ee, benim de söylediğim şeyler oldu. Ee, Sivas hakikaten e, tarih, kültür, e, sanat, halk edebiyatı her anlamda e, dolu dolu, e, gerçekten e, müthiş potansiyeli olan, belki e, henüz keşfedilmemiş, ortaya çıkarılmamış, e, daha birçok zenginliği bünyesinde barındıran e, bir e, kent, bir şehir, yaşayan bir şehir. E, temennimiz, e, beklentimiz e, işte e, şehrimizin yöneticileri, bürokratları, ilgili kurum ve kuruluşlarının e, bu söylemiş olduğumuz, sizlerin de e, dile getirmiş olduğu bu zenginliklere hakikaten e, sahip çıkarak e, bunları e, yaşamak, yaşatmak, korumak ve en önemlisi e, düzgün bir biçimde gelecek kuşaklara e, aktarmak.
Aktarma.
Burada e, bir köprü görevi e, görmek gerekiyor sanırım. E, yani e, dileriz ki e, işte bu konuşmalarımızdan e, sonra tabii pek çok e, mecliste, ortamda e, bu tür şeyler illaki dile getiriliyordur ama e, bizim de katkımız olsun anlamında söylüyorum.
E, sesimiz duyulur, söylediklerimiz birileri tarafından işitilir.
İnşallah.
E, dileriz ki e, Sivas hakikaten o, o gerçek hak etmiş olduğu değeri bir şekilde yaşar diye e, sözü size bırakayım ben.
Teşekkür ediyorum. Şimdi ben sadece şunu söylemek istiyorum. Toplumlar dedik anlam fabrikalarıdır.
Evet.
Sivas Türk ve Türkmen şehri.
Evet.
Türk kültür ve medeniyetinin beşiği.
Kesinlikle.
Ee, ve bu arı duru Türkçemiz diyoruz. Bakın bir dil e, kamus namustur diye meşhur bir söz var biliyorsunuz.
Evet. Tabii. Evet. Evet. Tabii.
Dil, Türk kültür ve medeniyetinin ana taşıyıcısı nedir? Türk dili.
Evet.
Ve Aşık Talibi Coşkun'un en önemli özelliklerinden biri şu: arı duru Türkçeyi şiirlerinde, e, eserleriyle, şiirleriyle günümüze kadar aşağı aktarmış.
Evet. Aşağısı tabii.
Şu e, Talibi Coşkun'un dörtlüklerinin hepsi, rahmetli Ali Şahin Canozan vardı. Önemli bir Ali abimizi rahmetle analım.
Evet. Çok Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet etsin.
Çok büyük bir değerdi.
Mekanı cennet olsun. Kadir e, Üredi vardı. Çok önemli katkıları oldu şehir kültürüne.
Evet Kadir Bey. Evet.
Ali abi derdi ki Talibi Coşkun, Aşık Veysel gibi yazarlarımız olmasaydı arı duru Türkçe yaşamazdı derdi.
Tabii.
Ölür, kaybolur bu kelimeler, kavramlar.
Ya hocam.
Yani şunu demek istiyorum. E, tarihi eserlerinin yanında Sivas köklü birikimi, e, kültürel, evet somut olmayan çok güçlü bir kültürel mirası var Sivas'ın ve çok güçlü bir bilgi stoğu var.
Tabii. Somut maddi eserlerin dışında tabii tabii. Evet. Çok iyi bir hafıza var şehirde. Evet.
Bu, bakın burada üniversite var, iki tane oldu. İki üniversitemiz var.
Evet.
Bu iki üniversitemizin, akademisyenlerimizin, araştırmacılarımızın, tarihçilerimizin şehir kültürü, tarihi, geleneği, göreneği e, ve bu halk e, toplum nezdindeki bilgi stoğunu bence açığa çıkarıp e, kesinlikle e, kayıt altına alması gerekiyor. Almamız gerekiyor.
Hocam şöyle bir ekleme yapayım ben burada. Şimdi e, ben de yani yakinen bildiğime <laughs> şahit olduğum konular var.
Buyurun.
E, cidden e, bu anlamda e, çabalayan, yırtınan hocalarımız var. Çok değerli akademisyenlerimiz var. Burada yine konu işte yerel yöneticilerimize, bürokrasimize, e, kamu kurum ve kuruluşlarımıza düşüyor. Hocalarımızın teşvik edilmesi, desteklenmesi, sahip çıkılması gerekiyor.
Sahip çıkılması gerekiyor. Tabii kesinlikle, kesinlikle.
Şimdi bir bilim adamı kolay yetişmiyor ve bir bilim adamının e, yapmış olduğu çalışmalar da hakikaten hiç kolay değil. İşte bunları da e, ortaya çıkarmak için gerçekten e, teşvik edilmesi ve desteklenmesi, sahip çıkılması gerekiyor. Siz sahip çıkmazsanız bilim insanını küstürürsünüz, akademisyeni küstürürsünüz. Küstürürseniz şehirde tutamazsınız. Şehirde tutamazsanız da maalesef.
Ortaya bir şey çıkmaz. Bakın sadece örnek olsun diye söylüyorum.
Tabii.
Ben yüksek lisansa başlamadan önce kendi ilçemle ilgili E, Altınyayla Şarkışla yöresi, hatta Kangal dahil gelenek göreneklerle ilgili çok sayıda araştırma yaptım.
Evet.
Makale hazırladım. Bunların birçoğunu yayınladım. yedi yüz sayfalık dokümanım duruyor. Şu an, şu ana kadar bana bir tane Allah'ın bir Allah'ın kulu gelip de hocam bunu kitaplaştıralım, birkaç kez bahsettim denilmedi.
Evet. Evet.
Şimdi dediğiniz doğru. Bakın köy köy, kasaba kasaba, kasaba. Hatta ben doktora yaptığım dönemde Kaşkay'ı araç satın alıp arazili köy köy daha <laughs> köylerine daha iyi ki saha araştırması yaptım.
Evet. Tabii.
Ha, iyi ki yapmışım. Hamdolsun. Şükrediyorum. Çünkü sağlığımız, sıhhatimiz yerindeyken elhamdülillah bir şeyler çok sayıda şu an bir iki terabaytlık dokümanım var.
Evet.
Veri var elimde.
Tabii.
Ve dediğinize katılıyorum. Hocalarımıza, üniversitelerimize, akademisyenlerimize görev düşüyor ama aynı zamanda idarecilerimize, başta valimiz, belediye başkanımız, hatta tüm belediye başkanlarımız olmak üzerine tabii ilçe, tabii tabii il, ilçe ve belde belediye başkanları tabii sahip çıkılması gerekiyor.
Kesinlikle. Tabii tabii. Yani ilçe, beli, ilçe ve belde, e, belediye başkanları, hatta muhtarlar bile <laughs> diyebiliriz yani bu.
Sivas sözde değil, özde bir kültür ve medeniyet şehridir. Medeniyetlerin kavşak noktasındadır. Çok büyük bir bilgi stoğu var Sivas'ta. Bu bilgi stoğunun kesinlikle gün yüzüne çıkarılması gerekiyor.
Evet. Hocam e, programımıza katıldığınız ve e, değerli bilgileriniz için e, teşekkür ederiz. E, Değerli izleyenler, Sivas Gündemi programının e, sonuna geldik. E, Konuğumuz e, Hasan Hocam'la beraber e, Sivas kültür ve tarihi üzerine e, güzel bir, e, keyifli bir söyleşi gerçekleştirdik. E, Dileriz e, programımızda verdiğimiz mesajlar, anlatmak istediklerimiz e, ilgili yerlere ulaşmıştır e, temennisinde bulunalım. Yeni konu ve konuklarla e, bir sonraki programda karşınızda olmak üzere.